İyi günler. İsmim Mehmet. Size nasıl yardımcı olabilirim?
25 yıllık sigortalılık süresi, 44 yaş, 5000 prim gün sayısını tamamlamanız gerekmektedir.
Alo 170 aradığınız için Ayşe Hanım biz teşekkür eder. İyi günler dileriz.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik İletişim Merkezi Alo 170 hattı. Türkiye'nin ve dünyanın dört bir tarafından çalışma hayatı ile ilgili her türlü soru, görüş, öneri, ihbar, dilek, şikayet ve başvurular bu merkezde cevaplandırılıyor. 7 gün 24 saat hattın diğer ucunda Türkiye'nin 4 farklı şehrinde 620 çalışan bulunuyor.
Çağrı merkezleri arı kovanı gibi, telefonların biri kapanmadan diğeri çalıyor. Altın kural, bilgi güvenliği ve nezaket.
Ben geçtiğimiz ay bir işe başladığımda işe girişim yapıldı mı yapılmadı mı, çocuklarımı hastaneye götüreceğim.
Evet. Tabii ki yardımcı olmaya çalışalım. Evet.
Bilgi almak istiyorum, sağlıktan faydalanıyorlar mı?
Tabii ki yardımcı olmaya çalışalım. Öncelikle hitap edebilmem için isim ve soy isminizi paylaşabilir misiniz?
İsmim Ayşe Bayer.
Ayşe Bayar. Ayşe Hanım, T.C.
Evet.
kimlik numaranızı paylaşabilir misiniz?
4657.
4657.
Telesekreter, yıldız, kare ya da rakamlarla yönlendirme yok. Çalışma hayatı ile ilgili tüm soru ve sorunlara doğrudan cevap veren bir hat Alo 170.
Aslında Alo 170 hattı 3 temel kurumun ortak veri havuzu gibi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Sosyal Güvenlik Kurumu ve Türkiye İş Kurumu kategorilerindeki 256 ana başlık hem temsilcinin hem de hattın diğer ucundaki danışanın işini kolaylaştırıyor. Karışık durumlarda ise imdada ansiklopedi gibi özel hazırlanmış kitaplar yetişiyor. En çok talep edilen ise Sgk başlığı altında hizmet dökümü ve rapor ücretleri.
20 ay yaptıysanız 600 günlük borçlanma yapabilirsiniz. Borçlanma tutarı da günlük 17 TL 57 kuruş.
Toplam gün sayınız 2050 gün olarak görünmekte. En son kontrol işlemi sağladığımda ise 3. ay yani Mart ayına ait 30 günlük sigorta prim bilginiz görünmekte.
Çalışma hayatı koca bir umman, mevzuat haliyle çok geniş. Konuya hakim olmak, her soruyu cevaplandırmak geniş bir birikim istiyor. Bu yüzden belirli periyotlarla geliştirici eğitimler yapılıyor.
5510 sayılı kanunun 60. maddesinin G bendinde kişinin herhangi bir sigortalının olmaması şartı aranmaktadır.
Bir iş yerinde 3 ay önce çalışmaya başladım. 3 aydır defalarca söylememe rağmen işveren tarafından sigorta primlerim yatırılmıyor. Bu durumda olan sadece ben değilim. Ona yakın arkadaşım da aynı şekilde sigortasız şekilde çalışıyoruz. Bu konuda bize yardımcı olabilecek misiniz?
Tabii ki konu hakkında tarafınıza yardımcı olmaya çalışacağım. Size hitap edebilmek için öncelikle isminizi öğrenebilir miyim?
Lastiği araya sıkıştırsana Emre. Sıkıştırıyorum da biraz geri gelsin de.
Primi yatmayan, iş yerinde kendini güvende hissetmeyen, kafasında soru işareti olan. Kısacası arayan herkes doğrudan çağrıyı cevaplayan temsilciye derdini anlatıyor.
Tescili yaptınız internet üzerinden, doğru mudur?
Ortalama 20-25 kişi çalışıyoruz inşaatta. İş sağlığı güvenliği ile ilgili olarak herhangi bir işlem sağlamıyor bizim bu inşaat firması.
Konu hakkında memnuniyetle yardımcı olmaya çalışalım.
Yani vatandaş Alo 170'e herhangi bir sorunu ilettiğinde veya herhangi bir soru sorduğunda Alo 170'te %91 oranında bizim orada eğitimden geçirilmiş nitelikli personel tarafından bu sorunları çözülüyor veya sorularına cevap veriliyor. %9 oranında ise cevap bulamadıkları veya çözüm bulamadıkları soru veya sorunları ise ilgili merciye hemen aktarılıyor. En geç 2 gün içerisinde kendisine dönülerek soruysa sorunun cevabı, sorunsa sorunun çözümü kendilerine iletiliyor.
Apartmanın küfesini öyle yere vuramazsın.
Ben bu kömürü taşımaya mecbur değilim. Hamal tutun.
Eşek gibi mecbursun.
O zaman hamal parasını alırım ama.
5 kuruş alamazsın.
Kapıcı kanununda böyle bir şey yok.
Bana işimi öğretme cahil herif. Taşımaya mecbursun. Kaloriferci diye sana para veriyoruz.
Kalorifercilik başka, hamallık başka.
Sana 2 saat mühlet veriyorum. 2 saat içinde bu kömür taşınmazsa pılını pırtını topla git bu apartmandan. Yoksa attırırım seni.
Yıl 1976, Kemal Sunal'ın meşhur Kapıcılar Kralı filmi. Kapıcı Seyit yöneticinin baskısı ve tehdidiyle o kömürü taşıdı ama artık devir değişti.
Temeline. Eferim oğlum Seyit, çalış! Ha gayrete!
Ve son yıllarda çalışma hayatımıza giren ve sıkça tartışılan kavram mobbing. Yani Türkçesi çalışanın iş yerinde maruz kaldığı her türlü psikolojik baskı ve haksızlık ortamı. Alo 170 hattında bununla ilgili uzmanlardan psikolojik destek de alınabiliyor. Peki bu psikolojik destek nasıl sağlanıyor?
Biz mobbing uzmanları olarak öncelikle kişinin mağduriyetinin ismini koymaya çalışırız. Şayet kişinin hedef alınma sebebi finansal kaygılarla yapılan bir baskı içeriyorsa bu durumda kendisine yasal haklarından bahseden iş kanunu hakkında bilgi veririz. Şayet kişi kişiliğini zedelemeye yönelik bir baskı davranışından yakınıyorsa, rencide edici tavırlar, küçümseyici davranışlar gibi, bu durumda mobbing hukuki süreçlerini aktarır, ardından talep etmesi halinde kendisine psikolojik destek sağlarız.
4 şehirde 620 kişilik dev bir ekip çalışıyor. Sivas, Karaman, Kütahya ve Şanlıurfa. Kütahya'da çalışanların yarısı maden kazası geçirenler ya da onların yakınları. Şanlıurfa'da kadın istihdamı ön planda. Ayrıca kültürel zenginlik sebebiyle Arapça dilinde de destek sağlanıyor. 4 çağrı merkezinin her birinin kendine has istihdam özellikleri var.
Örneğin Sivas'ta istihdam edilen personelin %20'si şehit ve gazilerimizin yakınlarından oluşuyor. Fatih Bey de onlardan birisi. Fatih Bey, Alo 170 macerasından önce hangi iş kollarında çalıştınız?
Daha öncesinde uzun bir süre inşaat sektöründe boyacı olarak görev yaptım. Ve ondan öncesinde de ikinci el oto alım satım yapan bir firmada satış elemanı olarak çalıştım. Buraya başlamadan önce kendi yasal haklarımla ilgili herhangi bir bilgim olmadan çalıştım.
Karaman'da ise %50 oranında engelli istihdam uygulanıyor. Ancak azim ve hayata tutunma sevinci engel tanımıyor.
Ahmet Çopur 1969 doğumlu ve doğuştan %100 görme engelli. Merve Uyarsa 1989 doğumlu, yürürken ve konuşurken biraz güçlük çekiyor. İkisini aynı masada buluşturansa mükemmel bir iş performansı ve uyumları.
Peki fiziki engellere rağmen böylesine fazla ve güncellenen bilgiye nasıl ulaşılıyor? İşte burada devreye teknoloji giriyor.
JAWS program var bilgisayarımızda. Onlara yüklüyoruz metin halinde. Gerek sesli olsun, gerek metin halinde olsun. Yani normal kişilerin okumuş olduğu metin şeyine çevirip bunlardan faydalanmaktayız. Yaklaşık 5,5 yıldır bu işi yapıyoruz. Merve Hanım yazılı bölümlerle bize yardımcı oluyor. Biz sözel bölümlerle yardımcı vatandaşla görüşüyoruz.
Çağrı işleyişimizde ilk arayüz kaydını Ahmet abi söylüyor, ben kaydediyorum. Sonra yani bilgi aktarıyoruz. Eğer bir başvuruda varsa ona göre bilgi veriyorum. Ahmet abi de aktarıyor. Ben kayıt işlemlerini gerçekleştiriyorum.
Çağrı merkezlerinde İngilizce, Almanca ve Arapçanın yanı sıra işaret dili bilen personel de yer alıyor. Vatandaşın taleplerini 4.5G görüntülü konuşma teknolojisiyle bu şekilde dinliyorlar.
Çalışma, Sosyal Güvenlik İletişim Merkezi. Ben Refakat. Nasıl yardımcı olabilirim?
Cep telefonu ya da bilgisayar kamerası üzerinden çağrı geliyor. Talep ve şikayetler dinlenip ilgili çözüm ya da yönlendirme işaret diliyle.
Durmuş Bey, şu anda 3914 gününüz var.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik İletişim Merkezi Alo 170 hattında teknolojinin bütün imkanları hayata geçiriliyor. Akıllı telefonlar için geliştirilen uygulamalarla mobil başvuru da mümkün.
Alo 170 çağrı merkezlerinde sosyal medyada sürekli takip ediliyor. Çalışma hayatıyla ilgili bütün yorumlar, tweetler, yazılar takip edilip gerektiğinde talep oluşturuluyor. Çağrı merkezlerinde terfi basamağının ilk adımı vatandaş temsilciliği. Ardından mevzuat uzmanlığı, önceki çalışma hayatının eksiklikleri de açığa çıkıyor.
Buraya gelmeden önce işçi haklarının ne olduğunu bilmiyordum. Buraya geldikten sonra yasal olmadığını öğrendim. Aslında sigortasız çalışmak yasal bir uygulama değilmiş.
İşe ilk başlayanlar hep aynı durumdan şikayetçi.
Anneme daha öncesinde beni arayıp ulaşamadığından dolayı geri arayarak anneciğim beni aramışsın, ulaşamamışsın, sana hangi konuda yardımcı olabilirim ya da neden aradın diye ister istemez ağzımızdan bu tür cümleler geçiriyoruz, kaçırıyoruz ailelerimize karşı veya iş arkadaşlarımıza karşı.
Ancak sonrasında hepsi müfettiş refleksine sahip oluyor.
Örnek veriyorum, bir restoranta gittiğimizde işçilerin çalışma ortamları veya sigortasız çalışıp çalışmadıkları bile dikkatimi çekiyor. Çözüm üretmeye çalışıyorum veya karşılaştığım durumlar söz konusu olursa uyarıyorum kişileri.
Kurulduğu tarihten bugüne Alo 170 hattına olan ilgi giderek arttı. Öyle ki günde ortalama 45 bin çağrı geliyor. Bugüne kadarki gelen çağrı sayısı ise 40 milyona ulaşmış durumda. Bundan sadece 12 milyon 168 bini 2015 yılına ait.
Alo 170 hattına aylık 1 milyon 300 bin çağrı ulaşıyor.
Vatandaşın bu çağrı merkezine ilgi duyduğunu, bu konuda ciddi bir boşluğu doldurduğumuzu memnuniyetle müşahede ediyoruz. Vatandaşımız herhangi bir komisyoncuya, aracıya, muhasebeciye uğramadan doğrudan Alo 170 üzerinde istediği sorunun cevabını alabilmekte, sorununu doğrudan ilgili merciye, yetkili merciye aktarabilmekte ve biz de buna en geç 2 gün içerisinde çözüm üretmekteyiz.
İyi günler, ismim Şeyda. Nasıl yardımcı olabilirim size?